Değerli takipçilerim, şimdi size neden biz böyleyiz acaba milletçe diye bir konu yapmak istedim. Gerçekten birkaç gündür çok yoğundum ve birçok şeyler geçirdim biliyorsunuz. Yani geçirdim derken böyle meşgul zamanlar geçirdim ve birçok şeye şahit oldum ve daha öncekilerle de toplayıp böyle bir konu yapmak istedim. Şimdi her şeyden evvel şöyle söyleyeyim size. Ee, <laughs> maalesef e, Türkiye'de ya ırki özelliğimizi kaybettik Türkler olarak ya da biz gerçekten öyleydik de kendi haberimiz yoktu, bilmiyorum. Bir şey söyleyemeyeceğim size bu konuda. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir yere gidiyorsunuz, mesela örnek vereyim, bir bankaya gidiyorsunuz. Zannedersiniz ki orada çalışan bankanın sahibi. Ya kardeşim ben geldim işlem yaptıracağım. Şunu söylemek istiyorum, bunu söylemek istiyorum. Allah Allah, burnundan kaldırmaz. Mesela birkaç zaman önce, e, yani birkaç zaman önce dedim, bir buçuk yıl olmuştur. Çünkü ben yurt dışındaydım. E, ondan önce bir yakınıma e, vize almak, Avrupa vizesi, Schengen vizesi almak için e, böyle bir ihtiyacımız oldu. E, tabii ki konsolosluğa direkt gidemiyorsunuz Türkiye'de. Çünkü çok yoğun e, talep var. O yüzden konsolosluklar firmalarla anlaşmış, ön elemeleri, ön görüşleri bu firmalar yapıyor. Yani biliyor musunuz, ben gerçekten ihtiyacım olsaydı almadan çıkardım veya almadan dönerdim. Ya gidiyorsunuz oraya, zannedersiniz ki yani bunlar Türkler, her çalışanlar normal memur, yani memur <laughs> çalışan, yani memur da demeyeyim de memur devlet memuru olun. Bunlar normal çalışan, yani aylıkla çalışan insanlar. Zannedersiniz konsolos. Yemin ediyorum zannedersiniz konsolos. Zannedersiniz ateşe. Ya siz e, orada görevlisiniz. Hem güler yüzlü davranın gelenlere, hem yardımcı olmaya çalışın. Kendi insanınız, kendi şeyiniz. Sizin o kadar üstten bakmaya bir ihtiyacınız mı var? E, nasıl bir komplekslere sahipsiniz? Bir şey değilsiniz orada. Çünkü e, bunu derken ben de e, aylıkla çalışan bir insandım. Benim de fabrikam yok, günde üç parti e, şey değiştiren, e, eleman değiştiren, üç parti çalışan, her sekiz saatte bir işçi değiştiren bir fabrikam o hiç olmadı hayatımda. Ama insanlar böyle bu kadar, yani aylıkla çalışan bir insansın. Hani kendim de söylüyorum, anlatabiliyor muyum? Senin öyle büyük dağları delmene, büyük dağları yaratmana, yaradanı oynamana ne gerek var kardeşim ya? Yapsanıza güzel bir hareketlerinizi, şeylerinizi kendi vatandaşınıza. Siz kendi vatandaşınızı o insanların önünde küçük duruma düşürüyorsunuz. Zannetmeyin ki siz bir yere geleceksiniz. Siz böyle yaptığınız müddetçe sizi ne Avrupalı ne Batı adam yerine koymaz.
Anlatabiliyor muyum? Çünkü öncelikle kendi kendimizi tutmamız lazım. Öncelikle kendi kendimize yardım etmemiz lazım. Öncelikle kendi insanımızın kendi değer. Mesela ben uzun yıllardır Amerika'da olan biriyim. İnanın orada Türk iş yerleri var biliyorsunuz. Türk iş yerlerine gidersiniz. E, diyelim ki bir işe talip olursunuz. Çok normal bir şey değil mi? Çalışacaksınız. Oraya gitmekle iş bitmiyor. E, gidersiniz Allah'ım yarabbim. kırk devreden su getirirler. Sizi almamak için orada çalışan bile sizin girmemenizi ister. Sizin Amerika'da olmamanızı ister. Sizin o kadar enteresan bir ırki özellik ki bu. Gerçekten ben bunu hiç çıkaramadım. Var mı içinizde bunu teşhis eden, buna bir teşhis koyan var mı acaba? Ya koca Amerika daha onun gibi on tane böyle alır, on tane Amerika daha alır içine. Niye senin vatandaşın gelmesin? Ama gidiyorsunuz mesela bir yabancı iş yerine, size güler yüz gösteriyor, yardım etmeye çalışıyor. Ee, yani nasıl söyleyeyim size? Elinden geleni yapmaya çalışıyor. Asla ön yargılı değil, asla küçük görmüyor. Ee, zaten öyle huyları yok. İşte e, biliyor musunuz e, sebebini bunların e, bu kadar büyük olmalarının nedeni de bu. E, onun için e, ben birkaç gündür yani e, hani kendim adaptasyon olamıyor muyum diyorum. Yurt dışında çok uzun yıllardır yaşadığım için ondan dolayı mı, ama olamaz. Çünkü gidip geliyorum arada. E, olamaz öyle bir şey. Ülkemi seviyorum, memleketimi seviyorum çok. E, bu vatan için, bu bayrak için ölebilirim. E, yani nasıl bir şey diyorum bu, nasıl bir şey oluyor? Yani ee, ne bunu yapan ne? Cehalet mi, bilgisizlik mi? Çünkü insanlar okuyarak cehaletini atamıyorlar. Yani aileden gelen bir şey bu. Ee, cehaletin olmaması, görgünün olması, bir şeyleri öğrenmek aileden geliyor. Yani e, çünkü eğitim ailede, öğretim okulda. Yani e, eğitilmemişseniz, hiçbir şey almamışsınız, böyle tın tın teneke üniversite bitirseniz ne olur? Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. E, cahiliyet yani öyle insanlar var ki bakıyorsunuz iki üniversite bitirmiş ama eşek. Yani <laughs> amiyane bir tabir ama tam yerin. Yani eşek olamaz. Eşek olsa zaten bir yararı olur da. E, hayvanlara e, laf kondurmak istemiyorum. Çünkü insanlar hayvanlar kadar olamıyorlar. Ondan dolayı da e, yani öyle şeyler görüyorum ki sizlerle paylaşmak istedim. E, maalesef e, çok kötü. E, öyle söyleyeyim size. Böyle e, bakıyorum burada turistlere karşı böyle e, tamam satmak için böyle biraz sıkıyorlar onları ama onlara böyle daha şeyler ama Türkler Türklere karşı böyle hiç değer vermiyorlar. Hiç saygı duymuyorlar, sevgi duymuyorlar, hiç anlayışlı olmuyorlar. Neden böylesiniz arkadaşlar ya? Olmayın böyle, ne olur. Olmayın yani, bu bizi geriletir, ilerletmez. Yani modern, çağdaş olmak bazı kompleksleri, bazı e, handikapları, bazı olumsuzlukları geride bırakmak demek. Yani modern olmak, çağdaş olmak bu demek. E, sizin anladığınız anlamda çağdaşlık olmuyor yani. Onun için e, benim için hani e, öyle iki tane üniversitede bitirse eğer bu tip bir insansa hiç beş kuruş etmez. Beş kuruş. Bir kuruş etmez. Yok bir kuruş ama bir kuruş etmez yani. Öyle söyleyeyim. O bir kuruşları, bir e, penileri Amerika'da yola fırlatır Amerikalılar ama gittiği iş yeri muhakkak vermek zorunda, verirler zaten. Onlar da yere fırlatırlar. O kadar bile değeriniz yok yani. Yapmayın ya. Gerçekten. E, herkesin sorunları var. Herkesin e, hayatı var. Herkesin karşılaştığı bir sürü e, baş etmesi gereken olaylar var. E, siz niye böylesiniz yani ya? Allah Allah. Aydan aya üç kuruş alıyorsunuz, zannediyorsunuz o banka sizin. Yarın öbür gün defolup gideceksiniz oradan. E, siz de emekli olacaksınız veya emekli olmadan gideceksiniz veya sizin zamanınızda belki emeklilik bile olmayacak. Ondan sonra sizin cakanız kime ya? Yani e, ve böyle şeylere müsaade etmeyin. Bakın ben böyle şeylerde hemen tepki koyarım. E, haddini bildiririm yani, öyle söyleyeyim size. E, öyle başıboş bırakılmaması lazım. Bir de şikayet olayına geleceğim. Şimdi biliyorsunuz ben daha önce de söylemiştim size, hiç şikayet etmeyi sevmeyen biriyim. Okulda da şikayet etmezdim kimseye, ne anneme ne öğretmenime, odur budur. Fakat yanlış anlaşılan bir şey var. Türkiye'de mesela e, bir olumsuz bir şey oluyor, yanlış bir şey oluyor ama halkın dilinde şu var. Şikayet etsem, bildirsem ne olur? Bunu geçin arkadaşlar. Bildirdiniz mi? Oluyor. Yani e, o olayı mercisine bildirdiniz mi onun sonucunu alıyorsunuz. Cevabını alıyorsunuz. Veya öyle veya böyle o kişiyi en azından hiçbir şey olmasa bile suçlu konumunda, haksız konumuna getirebiliyorsunuz. Bunlar çok önemli. Ee, onun için lütfen Gerekli duyarlılığı yapalım, e, duyarlı olalım, e, bilinçli olalım, kendimizi ezdirmeyelim. Biz kimsenin önünde ikinci sınıf insan değiliz. Hepimiz aynı memleketin, aynı ırkın, aynı ülkenin insanıyız. Burada doğduk, burada büyüdük, burada yedik içtik, buranın sayesinde ekmek sahibi olduk. E, buranın sayesinde yaşıyoruz. İnanın Türkiye olmasa, bu Türkiye olmasa var ya, dünyanın hiçbir yerinde hiçbirimize aman vermezler. Bunu unutmayın. Zannediyor musunuz Almanya'da, Almanya'dakileri, Türkleri bırakacaklar, Türkiye Cumhuriyeti'nde bir şey olsa. Amerika'dakiler Türkleri bırakacaklar. Hollanda'dakiler, Fransa'dakiler, e, ne bileyim dünyanın, İngiltere'dekiler hele en baş, en baş gidecek olanlar. Türkiye Cumhuriyeti'ne bir şey olsa ne servetlerini bırakırlar, ne paralarını, ne canlarını, ne ırzlarını, ne namuslarını. Böyledir bu. Bir ülken yoksa, bir bayrağın yoksa, bir konsolosluğun yoksa, bir toprağın yoksa evsiz barksız nasıl, ne, ne geliyor başına? Aynen öyle gelir başına insanın. Onun için ülkemizin iyiliği, birliğimiz ve beraberliğimiz, her şeyi yeniden yapılandırma, her şeyi yeniden e, düzeltme çabasına girelim lütfen. Anlıyorum hepimizin hayat e, uğraşıları var, problemleri var, maddi manevi. Benim de var. E, ama buna rağmen yine de ülkemiz için, bizim için, geleceğimiz için, çocuklarımız için lütfen e, bunu halletmeye çalışalım ve duyarlı olalım. E, aman sendecilik yapmayalım, kaçmak yerine e, savaşalım. Unutmayın, bu ülke Kurtuluş Savaşı'nı geçirdi ve öyle kuruldu. O kadar büyük dert vardı, o kadar e, olumsuzluklar vardı, her yeri işgal edilmişti ama ne oldu? Koca bir cumhuriyet kuruldu. Onun için biz de bunu lütfen devam ettirip e, birbirimizi ezmek, birbirimizin hakkını yemek, birbirimizi köle gibi kullanmak yerine birbirimize daha anlayışlı, daha sevgi dolu, daha e, değer vererek yaşayalım. Sizleri seviyorum ve Allah'a emanet ediyorum. Lütfen kendinize çok iyi bakınız. Allah'ın bütün iyilikleri, şifaları, bereketleri ve paraları evlerinize gelsin. Sizleri çok seviyorum. Lütfen kendinize iyi bakınız.